Merhaba gençler, on birinci sınıf E S Matematik föylerin ödev testleri çözmeye devam ediyoruz. Artık yeni bir konuya başlıyoruz. Çember konusuna başlıyoruz. Evet, Föy yirmi sekiz ödev testi bir ile başlayalım. Ne diyor? P R çaplı. P R kaç birmiş bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. P R on birmiş, tamam. Bunu saydık gitti. Peki merkezimiz neresi olması lazım? Tam beş birim olması lazım. bir, iki, üç, dört, beş. Merkezimiz burası olması lazım. Hangisinden geçer dediğine göre beş birim olan birinden geçmesi lazım. Peki bakalım buraya bir, iki, üç, dört. Bak buraya uzaklık kaç birim? dört birim. Dolayısıyla buradan geçer mi? Geçmez. Bu gitti. E, başka? Buraya uzaklığı, E'ye uzaklığı bir, iki, üç birim olmaz. Dikkat et, geçmesi için yarıçap beş ya. Yarıçap demek ne demek? Bir noktaya şöyle çizeceğim. Bunun çember olması için bunun mesela burası beş ya. Bunların hepsinde kaç olması lazım? Geçtiği her yerin beş olması lazım yarıçapın. Dikkat et, tamam mı? Peki A'dan geçebilir mi? A'ya bakacak olsam bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. A üç, dört ne çıktı? beş çıktı. üç, dört, beşi sağladı mı? Sağladı. Demek ki A noktasından geçer. C noktası, C noktasına bakacak olsam bir, iki, üç, dört, bir, iki. Bu olmuyor. dört, on altı, iki, kök yirmi çıkıyor. Yine beş çıkmıyor. E, buna bakacak olsam bu da bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Bu da çok büyük çıkıyor. Dolayısıyla bu çemberimiz nereden geçer? üç, dört, beşi sağlayan A noktasından geçer diyorum. Bak şurada şöyle bir üçgen çiziyorum. Dikkat et, tamam mı? Şöyle şurada bir üçgen çiziyorum. Bu üçgenimiz üç, dört, beş üçgeninden orası beş birim çıkıyor. Evet, birinci sorunun cevabı A şıkkı çıkıyormuş. ikiye geçelim. ikiye bakalım. Bak bu bir dikdörtgen mi? Dikdörtgendir. Değil mi? Peki şurası kaç birimdir? dokuz birimdir. Hocam nereden buldun dokuzu? Ne biliyorum? dokuz, on iki, on beş diye özel üçgenim vardır. Nedir bu? üç, dört, beşin kaç katıdır? üç katı, üç katıdır. dokuz, on iki, on beş. Dolayısıyla burası dokuzdur. Burası on ikidir. Peki ben şu aklıma takıldı. Ben şuradan şuraya bir çizgi çekersem, şuradan şöyle şuraya bir çizgi çekersem, bu çizdiğim çizgi kaç birimdir? Dikkatli bakacak olsam hocam bu çizdiğim çizgi on beş birimdir. Değil mi? Niye? dokuz, on iki, on beş olmuyor mu yine? Dikdörtgende zaten köşegenler birbirine eşittir. Peki bu çizdiğim şu O B benim için nedir? Hocam bu benim için yarıçaptır. Yarıçap kaç birim? on beş. E, bu da yarıçaptır. Bu da on beştir. Hatta bu da yarıçaptır. Bu da on beştir. O zaman buradan ne anladım? dokuz artı x'in on beş olduğunu anladım. X'e kaç kalır? altı kalır derim. Dolayısıyla cevabımız ne çıkar? altı çıkar. Evet, bu soruyu da bu şekilde halletmiş oldum. Geçiyorum diğer soruya. Şimdi buna bakalım. Dikkat et. E, şuna bakacak olsam bak. Şu. Bu benim için nedir? Yarıçaptır. Bu nedir? Bu da yarıçaptır. Bu nedir? Bu, e, bu, bu diktir. Peki nasıl yapabilirim? İki türlü. Ya böyle dikme çizeceğim ya şöyle yarıçap çizeceğim. Hangisi kolayına geliyorsa. Bak bir de şöyle anlatayım. Buradan buraya dikme indirdim. İndirmiş olalım. Peki dikmeyi indirdim ya. O zaman şurası altmış mı olur? Oldu mu bana otuz altmış doksan üçgeni? Ve ben bunun şunu biliyorum. Bir çemberde merkezden kirişe dikme indirsen kirişi kardeş payı iki eş parça böler. Peki doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üçtür. altmışın karşısı üç kök üçtür. Dolayısıyla burası da mı üç kök üç olur?
üç kök üç, üç kök üç daha kaç çıkar? altı kök üç olur. Dolayısıyla üçüncü sorunun cevabı E şıkkı çıkar. Unutma, merkezden kirişi indirsen kirişi iki eşit parçaya böler. Bu çok önemli bir bilgi. Evet, geçiyorum bunda. Geçtim. Bakalım doğru yapmış mıyız? Yapmışız. Şimdi buna bakacak olsam yine benzer şekilde ne yapabilirim? Merkezden şuraya, yanlış oldu, onu bir geri alalım. Şimdi şu merkezden ne yapabilirim? Şu merkezden şuraya bir dikme indirebilirim. İndirdik, gitti dikme. Peki bu dikme kiriş ne yapacaktı? İki eş parça bölecekti. A B kaç birim? A B dikkat. A B kiriştir. on altı birim midir? on altı birimdir. Kaç kaç bölecek? sekiz sekiz. O zaman burası sekiz ise burası üç olur. Peki bu üç ise üç, üç kök beş. Ne yapalım? Şuraya şu üçgeni çizelim bakalım. Şöyle bir üçgen çıkıyor. Şurası üçmüş, şurası üç kök beşmiş. Eğer özel üçgeni biliyorsan buraya altı dersin. bire iki oran varsa direkt ilk üçün kök beş katıdır. Eğer bilmiyorsan altıyı o zaman sen dersin ki hocam burası x olsun dersin önce. Ne yaparsın? üçün karesi artı x'in karesi eşittir üç kök beşin karesi deyip Pisagor bağıntısından oraya altı bulur musun? Bulursun. Şurası altıymış. Peki ben şu anda şeyi buldum mu? Şeyi bulamadık değil mi? Neyi bulamadık? Yarıçap bulamadım. Yarıçap dediğim ifade nedir? Şuradan şuraya indirdiğin dikme midir? Şey, şuradan şuraya çizdiğin uzunluk mudur? Peki altı sekiz diye üçgen var mıydı? altı sekiz ne var? on var. Dolayısıyla buradaki benim yarıçapım kaç birim çıkar? on çıkar. Evet, yarıçapı bu şekilde ne yapmış oluruz? Çözmüş oluruz. Evet, bu soruyu da bu şekilde hallettik. Geçiyorum diğer soruya. Kontrolümüzü sağlayalım. Tamam, doğru yapmışız. Öbürüne geçecek olsam dikkat et. Bak, dikkat dikkat. Şu nedir? Hocam bu ondur. Niye? Yarıçaptır. Peki bu nedir? Hocam bu da ondur. Bu nedir? Bu da ondur. Bu nedir? Bu da ondur. Bu nedir? Bu da ondur. Bunların hepsi ondur. Bunlara dikkat etmen lazım. Tamam mı? Peki hocam buna dikkat ettikten sonra burası on dedik. Hatta şu aşağıda on dedik. Bunda herhangi bir sıkıntı var mı? Şimdi şu üçgene dikkatlice bakacak olsam şuradaki altı var, on var. altı sekiz on mu çıkıyor? E aşağıda ne anlıyorsun? Dikdörtgen bak burası kaç birim? on birim. Şu yukarısında kaç birim olması lazım? on birim olması lazım. X artı sekizin kaç eşit olması lazım? ona eşit olması lazım. X'e kaç kalır? iki kalır. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olur. X eşittir ikidir. Evet, bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Hızlı bir şekilde ilerliyorum ama anlaşılıyordur inşallah. Geçiyorum. Bakalım doğruymuş. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Nasıl ilerleyebiliriz? Bak dikkat et. Şu yarıçaplı beş birim. Bu yarıçaplı beş birim. Bu yarıçaplı beş birim. Bu yarıçaplı beş birim. Birinci yarıçapım bu olsun. Öbür yarıçapım da bu olsun. Peki bu yarıçapların hepsine kaç kaç yazalım? beş, beş, beş diye yazalım. Yazdım gitti. Peki ikizkenar üçgenleri dikkatli gördün mü? Gördüm. Burası yetmiş ise hocam burası yetmiştir. yetmiş, yetmiş, yüz kırktır. Şuraya kırk kalır.
E elli ise hocam burası da ellidir. İkizkenar üçgen olduğu için elli elli. yüzdü buraya seksen kalır. E seksen kırk daha yüz yirmi. A buraya altmış kaldı. E, altmışın yan kenarı beş beş olduğu için bu üçgen otomatikman eşkenar üçgen çıktı. Buralarda altmış altmış olması lazım. Dolayısıyla bu kirişimde kaç birim çıkar? beş birim çıkar derim. Dolayısıyla altıncı sorunun cevabı A şıkkı çıkar. altıncı soruyu da bu şekilde ne yapmış oluruz? Çözmüş oluruz. O zaman bunu da geçebilirim. Geçiyorum. Bir kontrolü sağlayalım. Tamamdır. Şimdi soruya dikkatlice bakalım. Şimdi ne görüyorum? Bak dikkat et. Aman ha. Şimdi şu nedir? Hocam bu yarıçaptır. Bu nedir? Bu da yarıçaptır. Bu nedir? Bu da yarıçaptır. Bu üçünde kaç olması lazım? Dikkat et. Bu üçünde yukarıda vermiş. Kaç vermiş? altı vermiş. O zaman bu altı ise burası da altıdır. Burası altıdır. Tamam. Şimdi şu üçgene bakacak olsam. Üçgeni görüyor musun? altı var. Burasının hepsi kaç? on. O zaman şuraya kaç kalıyor? sekiz kalıyor. Niye? altı, sekiz, on üçgeninden değil mi? O zaman buranın hepsi kaç olması lazım? Hocam buranın hepsinin sekiz olması lazım. E, altı ise C E kaç kalır? iki kalır. Dolayısıyla C E kaç birimdir? iki birim derim. Evet, bu soruyu da bu şekilde çözmüş oluruz. Evet, geçeyim buna. Geçtim gitti. Şimdi buna bakalım. Yine dikkatimizi çeken şeyleri yapalım. Bak dikkat et. Bu nedir? Yarıçaptır. Bu nedir? Yarıçaptır. Bu nedir? Yarıçaptır. Tüm yarıçapları çizdiğimi düşünürsem. Peki yukarısı şurası kaç birimmiş? on yedi birimmiş. O zaman ben buraya da on yedi, şuraya da on yedi. Hatta bu çizdiğim siyah çizgiye de on yedi desem olur mu? Olur. Şimdi x'i bulmak istiyorum. X'i nasıl bulacağım? Şuradan şuraya şöyle dikme indirdiğimi düşünürsem. İndirelim bakalım. Bu sekiz ise burası sekiz mi olur? Bu x ise burası x olur. Şu on yediyi şuradan silelim ki kafam karışmasın. on yedi en son yazalım. Peki sekiz, on yedi bir üçgen var mıydı? sekiz, on beş, on yedi üçgeni vardı. Dolayısıyla şu aşağısı on beş mi olması lazım? Güzel. Buranın hepsinin tamamı kaçtı? on yedi diye görmüştüm. Buradan ne anladık? X artı on beş dediğim ifade on yedi eşit olduğunu anladım. X'e de kaç kalır? iki kalır. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı iki olur dersin. Evet. Bu soruyu da bu şekilde hallettik. Bunu da geçiyorum. Geçtim gitti. Şimdi buna bakalım. Ne geliyor aklıma? Hocam kiriş var. E kiriş olunca ne oluyor? Ben kirişe dikme indiririm. İndirdim dikme. on ikili kaç kaç bölecek? altı, altı bölecek. Bölsün bakalım. Peki şu üçgen. Dikkat, şurası kırk beş ise burası mı kırk beş olur? Şu uzunluk bak şuradan şuraya kadar olan uzaklık kaç birim? sekiz birim. Dolayısıyla kırk beş kırk beş üçgeninden bu da mı sekiz olması lazım? Yarıçapı soruyor. Yarıçap O'dan B'ye götürdüğün şey yarıçap mıdır? Yarıçaptır. altı sekiz diye bir üçgen var mı? Vardır. Cevabım kaç olur? on olur. Dolayısıyla cevabım C şıkkı çıkar. Unutma. Merkez var. Kiriş varsa merkezden kirişe dikme indirmek her zaman aklına gelsin. Ve bu nasıl bölecek? İki eşit parça şekilde bölmesi lazım. Evet, bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Cevabımız C şıkkı çıkıyormuş. Bakalım. Tamamdır. Şimdi bu ne diyor?
Ee, yarıçap on üç birim olduğuna göre A B ve C D arasındaki uzaklık. Peki şu aradaki uzaklığı soruyor. Yarıçap on üç. Ben bundan buraya dikme indirirsem. İndirdim gitti. Bu dikkat et kaç kaç bölecek? on iki on iki bölecek. Peki şunu şöyle çizdiğimi düşünürsem bu yarıçap değil miydi? Yarıçap kaç birim vermiş? on üç vermiş. on iki on üç diye bir üçgen var mı? Tabii ki var. beş, on iki, on üç vardır. Dolayısıyla şu uzunluk kaç çıkacak? beş çıkacak. Peki buradan buraya kadar beşmiş. Şu e, onu nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Şurada ben yeni bir çember mi çizeyim? Şimdi yeni bir çember çizeyim. Şimdi şurası O noktası olsun. Şurası ilk kirişti kalsın. Şurada ikinci kiriş. Tamam. Ben buradan buraya bir dikme daha indireyim. İndirdim gitti dikmeyi. O kaçtı? on. Onu kaç kaç bölecek? beşe beş mi bölecek şurayı? Peki şunu şöyle çizersem burası kaçtı? on üçtü. Niye? Yarıçap. Unutma. Bak O'dan şu O noktası ya. O noktasından çemberi neresine çizersen çiz hepsi yarıçap çıkar. Hepsi de birbirine eşit çıkması lazım. beş on üç var mıydı? O zaman şuranın hepsi on iki çıkması lazım. E ben şu kadar parçayı beş buldum. E şuradan şuraya kadar olan kasa parçada şöyle devam ettirirsem şunu. Şuraya da devam ettirirsem hepsi on iki çıkması lazım şuraya kadar. E beş ise aşağıya kaç kalır? yedi kalır. Dolayısıyla iki kiriş arasındaki mesafemiz kaç birim olur? yedi birim olur derim. Yani buradan cevabımız B şıkkı çıkıyor. Evet, bu soruyu da bu şekilde halletmiş olduk. Geçiyorum diğer soruya. Tabii geçmeden önce kontrolümü sağlıyorum. Doğru yapmışız. Evet. Evet, beşinci soru ne diyor? Yarıçapı dört birim olan daire biçim bir kağıt ile dik üçgen biçimi bir kağıt aşağı şekilde gösterildiği gibi, gösterildiği gibi dik üçgenin bir köşesi dairenin merkeziyle çakışacak biçimde yerleştiriliyor. Tamam, yerleştirsin bakalım. A köşesinin daire uzaklığı on bir birim olduğuna göre B köşesinin daire uzaklığı nedir? Yani x nedir diye soruyor. Yarıçapı kaç demiş? dört demiş. Şurası dörde dört mü olacak? Şurası kaç çıkıyor? Dikkat et. on beş mi çıkıyor? sekiz on beş diye bir üçgen var mıydı? Tabii ki vardı. sekiz on beş ne vardı? on yedi vardı. Dolayısıyla buranın hepsinin on yedi çıkması lazım. Dolayısıyla x'e kaç kalır? on üç kalması lazım. Yani cevabımız D şıkkı çıkıyor. Evet, bunu da bu şekilde hallettik. Geçelim diğer soruya. Tabii ki önce kontrol. Doğru mu? Doğrudur. Şimdi bu ne diyor? Ne yapmışım? Pergeli açmışım yirmi beş santim. Ona göre de ne yapmışım? Bir çember çizmişim. Yani burada ne demek istiyor? Şu benim neyim oluyor? R'm oluyor yarıçapım. X kaçtır diye soruyor. Şurayı mı soruyor? Bak tam şurayı soruyor. Burası x kaçtır diye soruyor. Peki peki. Şunu çizersem şu uzunluk nedir? Hocam bu uzunluk yarıçaptır. Yani yirmi beş birimdir. Şurası yirmi mi? yirmi yirmi beş diye bir üçgen var mı? Vardır. üç, dört, beşin kaç katı? beş katı. on beş, yirmi ve yirmi beş mi olur? Dolayısıyla şurası kaç birim oluyor? on beş oluyor. Peki ben ne görüyorum? Ben şunu görüyorum. Bak şu yirmi beş ise burası da yirmi beş olması gerekmiyor mu? Yani x artı on beş eşittir yirmi beş ise x'e kaç kalır? on kalır derim. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı çıkar. Evet, bunu da bu şekilde hallettik. Burada yarıçapın, yani şunu dikkat et. Burası da yirmi beştir, burası da yirmi beştir, burası da yirmi beştir. Yarıçapın yirmi beş olduğuna dikkat etmen gerekiyor. Evet, Denizli'ymiş bu sorunun cevabı da.
Geçtim gitti. O noktası çemberin merkezi A C, A C, O C'nin kaç katıymış? dört katıymış. O C'ye K desem burası o zaman A C, bak dikkat et, A C kaç kalacakmış? dört K çıkacakmış. Yani şuraya kaç K kalır? üç K kalır. Tamam, bunu yazdık gitti. Peki ben şunu şöyle dikme indirirsem şuraya. Burası dikkat et. Şurası üç x ise burası x mi olur? Buraya kadar bir sıkıntı var mı? Nereden yazdım? üç K'ya üç x'e K'ya x diye yazarım. Peki bu şu O noktası merkez mi? Merkez. Ben ne biliyorum? Merkezden kirişe dikme indirsen kirişi iki eşit parçaya ayırır. Yani üç x dediğim ifade x artı on iki dediğim ifade eşit olması lazım. Atarsam buradan iki x on iki olup x altı çıkar. Tamam, x altı buldum. Bana ne soruyor? A H kaçtır diye soruyor. O da dört x değil mi? Buradan cevabımız dört çarpı altıdan ne çıkar? yirmi dört çıkması gerekiyor. Yani B şıkkı çıkar. Evet. Bunu da bu şekilde hallettik. Geçelim öbürüne. Geçiyorum. Geçtim gitti. Evet, şimdi soruyu dikkatlice inceleyelim. Ne diyor? A B. Dikkat et. A B D C'nin iki katıymış. Şuraya x desem. Peki, peki ben ne yapsam ne yapsam diye düşünüyorum. Ben şurada şunu şöyle yapsam. Şuradan şöyle götürsem. Dikme şeklinde. Dikme ne yapıyor? Bunu kardeş payı iki eşit parçaya mı bölüyor? Dolayısıyla yayı da ikiye parçaya bölmesi lazım. Burası iki x olması için burasının da x, buranın da x olması lazım. E bu ne işime yarayacak? Bu şu işime yarayabilir. Bak dikkat et. Ben şu A'dan şuraya çizersem. Dikkat et, e, şu bu yayın ölçüsü x, bu yayın ölçüsü x olduğu için kirişler birbirine eşit olması lazım. Şurası ne olması lazım? iki kök beş çıkması lazım. Tamam. iki kök beş dedim. Şuna A desem buranın O'dan buraya kadar olan kısım beş olduğu için buraya da beş eksi A mı kalır? Tamam, burası dik. Şuraya da ne diyelim? Y diyelim. Şimdi şu üçgenden ne yapabilirim? Bir Pisagor teoremi yaparsam ne olur? A kare artı Y kare eşittir beşin karesi. Yan taraftaki üçgende Pisagor yaparsam yani dikkat et orası ne olacak? beş eksi A'nın karesi artı Y'nin karesi eşittir o iki kök beş miydi şu uzunluk? Yani iki kök beşin karesi olması lazım. Peki bunu yaparsam bu yirmi beş eksi ona artı A kare artı Y kare eşittir iki kök beşin karesi yirmi mi olur? A kare artı Y kare neydi şurası? yirmi, yirmi beş miydi? beşin karesi yirmi beş. E, yirmi beş. yirmi beş, yirmi beş, elli olur. elli eksi ona eşittir yirmi ise A buradan üç çıkar. E bu üç ise üç, dört, beş olur. Bu dört olur. Bu da dört olur. Şuraya da iki kalır. Tamam, bunları buldum. Şimdi artık o üçgeni bulabilirim. Bak üçgenim şöyle bir üçgen çıktı.
Şuradan dikmeyin demişim. Bu dikmenin uzunluğu üçmüş. Burası kaç birimmiş? sekiz birimmiş. E alanı nasıl bulacağım? Taban çarpı yükseklik bölü iki dersem üç kere sekiz yirmi dörttür. yirmi dördü ikiye bölersem cevabımız on iki olur. Burada tabii ki kafanızdaki soru işareti şu olabilir. Hocam burası neden x x oldu? Dikkat edin. Merkezden indirdiğin dikme kirişi iki eşit parçaya bölüyorsa yayı da iki eşit parçaya bölmesi lazım. E buranın hepsi dikkat et. Onun kaç katı olacaktı? Şurada vermiş. iki katı olması lazım. E, o yüzden iki x olması gerekiyor. O yüzden biz oraya ne dedik? X, x şeklinde böldük. Evet, böylelikle yirmi sekizinci föyün ödev testindeki soruları çözmüş olduk. Bir dahaki föyde görüşmek üzere. Kendine iyi bak.